Namazı olmayanın da dini yoktur. Namazı olmayanın dini yoktur. Men la dine lehu la salate lehu. Men la salate lehu la dine lehu. Namazı olmayanın dini yoktur. Dinde namazın yeri, hadisin son bölümü, bedende başın yeri gibidir. Bir beden için baş ne anlam ifade ederse, bir kişi için namaz da o anlam ifade eder. Mesela bir insanın başını kesseniz, beden ayakta durabilir mi? Mümkün değil. Patır patır bütün azalar dökülür. Bir insanın namazını alıverin, onun ne dini ayakta kalır ne de imanı. Bir beden için baş neyse, bir din için namaz da odur. Namazı olmayanın da dini yoktur. Müslümanlar, yemeği ihmal edebilirsiniz. Uykuyu kaybedebilirsiniz. Dinlenmeyi, istirahatı, su içmeyi unutabilirsiniz, ihmal edebilirsiniz. Ama namazı asla. Namazsız bir hayatın adamı olmayın. Namazsız bir hayatın adamı olmayın. Çünkü namaz dinde, bedende başın yeri gibidir. Bir beden için baş ne anlam ifade ediyorsa bir din için namaz da o anlam ifade eder. Aman ha, namazsız bir hayatın adamı olmayın. Evvelu ma yuhasebu bihil abdu yevmel kıyameti es-salatu. Kişinin kıyamet günü ilk hesaba çekileceği şey namazdır diyor Peygamberimiz. Namaz konusunda başarmışsa başarmış, kurtulmuştur. Namaz konusunda başaramamışsa kaybetmiştir. Allah Allah. Sanki diğer ibadetlerin hepsi namazda toplanıverdi. Öyleyse namazsız bir hayatın adamı olmayın.